Dilruba, geri mi döndün sen? Hiç gitmedim ki. Dilruba niye böyle bir şey yapıyorsun? Adem'in hali ortada. Adem bana hiçbir şey yapamaz artık. O artık benim kocam değil. Evlilik iptalini istedim, kabul edildi. Ben bir şey söylemeye geldim sana. Al. Bu ne? Bu atölye yine senin. Sidur Adem bunu yanına bırakmaz. Bir an önce gitmen lazım. Adem hiçbir şey yapamaz. Sen korursun beni. Yürüba böyle şey olmaz. İnsanlar benim hakkımda konuşuyor zaten. Ben ne diyeceğim insanlara? Ne olarak kalacaksın yanımda? Karın olarak. Eğer benimle evlenirsen kimse tek kelime ağzını açamaz.